Suçun unsurlarını arkadaşlar incelersek suçun unsurları kendi içerisinde maddi unsur ve manevi unsur olmak üzere iki ayrılır. Maddi unsur dediğimiz arkadaşlar icra ve ihmal, yani yapmak ve yapmamak. Yapmak niteliğini anlayabiliriz. Birine gidip bıçaklamak evet icradır ve bir suçtur. Ama arkadaşlar yapmamak da bir bazen suçtur. Mesela hemşirenin hastasına iğne yapmaması ihmale girer. Arkadaşlar bu da suç babında nedir? Değerlendirilir. Suçun manevi unsuru ise arkadaşlar kast, yani bir suçu bilerek, isteyerek, planlayarak işlemek. Burada arkadaşlar taksit diye geçmiş de taksirdir. Taksir ise bilmeden, istemeden, sonucunu öngöremeden bir suçu arkadaşlar yapmaktır. Mesela bir adamı planlayarak gidip öldürmek arkadaşlar kasta girerken, e, arabanızda geri geriye gelirken görmediğiniz birini ezmek arkadaşlar bilmeden yaptığınız bir eylem olduğu için arkadaşlar taksir babında değerlendirilir. Dolayısıyla cezalar verilirken suçun kasten mi işlendi, taksirle mi işlendi arkadaşlar, bu çerçevede ceza e, verilme cihetine gidilir. Şimdi burada günlük hayatımızdan arkadaşlar örnek vardır. Mersin'de banka soygunu. Nasıl yapılmış bir iş eylemdir bu? Suçun maddi unsuru yönünden bir icradır. Ve arkadaşlar manevi unsuru yönünden kasten yapılmış bir eylemdir. Ceza da arkadaşlar hakeza buna göre verilecektir. Bir diğer örnek arkadaşlar, e, hastaneye giden bir e, kardeşimiz grip şikayetiyle hastaneye gidiyor ve hastanede yanlış iğne vurulması sonucunda hayatını kaybediyor. Tabi burada haberin veriliş niteliğine göre e, iğne yanlış yapıldığı için arkadaşlar tabi bunu hakim takdir edecektir. Genelde taksirle değerlendirebilir ama ortada nedir? Bir de icra, iyi bir hareket arkadaşlar vardır. Bir diğer unsur birkaç önce haberlerde karşımıza çıkan unsurdur bu. Şu e, haberi hatırlıyorsunuzdur herhalde. E, yeni işe girmiş bir delikanlı sabahleyin güvenlik için etrafı kolaçan etmek için dışarı çıkar. Köpekler kendisine saldırır. Diğer güvenlikteki arkadaşı olan kişi şurada uyumaktadır. Burada arkadaşlar bir ihmal suçu vardır. Bu kişi de arkadaşlar yine hakeza cezalandırılabilecek olan kişilerdendir. Yani bir işi yapmadığı işin cezalandırılabilecek olan arkadaşlar kişilerdendir. Şimdi gelelim ceza ehliyetine.
Arkadaşlar bir kişiye ceza verilebilmesi için bunun birinci şartı ilgili kişinin akli melekelerinin yerinde olması. Yani iyiyi doğrudan, kötüyü yanlıştan arkadaşlar ayırt edebilme durumunun söz konusu olmasıdır. Yani temyiz kudretinin olması arkadaşlar gerekmektedir. İyi ile kötüyü, yanlışla doğruyu arkadaşlar ayırt edebilme e, akli melekelerine sahip olması gerekmektedir. İkincisi yaş haddidir. sıfır on iki yaş arası arkadaşlar ceza verilemez. Bunlar ne yaparlarsa yapsınlar bunlarla ilgili arkadaşlar cezai ehliyetleri bunların yoktur. Çocuk oldukları gerekçesiyle. on beş on sekiz yaş arası ceza verilir. Fakat bu ceza indirimli cezadır. Yine e, küçük oldukları gerekçesiyle. on iki on beş yaş arası ise arkadaşlar ceza verilmesi durumu durumun mahiyetine göre değişiyor. Eğer bu yaş aralığında çocuklar yaptıkları eylemin farkındaysa şu gruba dahil edilirler, ceza verilir fakat indirimli ceza verilir. Yok eğer yaptıkları eylemin farkında değillerse arkadaşlar sıfır on iki yaş arasına dahil